Çok geç kaldılar bizi bırakmakta. Bak baban gibi adam kaç para fidye istenirse istensin anında masaya getirtecek bir adam. Niye hala buradayız ya?
Bilmiyorum. Bazen uzunca beklerler istediklerini kolayca elde etmek için. Merak ettirmek için. Belki de daha yeni haber verdiler bizimkilere. İyice korksunlar diye.
Ya delireceğim ya. Yani kim bu adamlar, ne istiyorlar bir bilsek. Şeytan diyor var ya, al bir tanesini içeri. Böyle sok gırtlağından eli ciğerini deş. Yeter be. Çekil.
Hülya.
Yeter! Yeter, açın şu kapıyı, açın! Bırakın artık bizi, ne istiyorsunuz? Ne yapacaksınız bize burada, açın?
Tamam, tamam canım benim geçti tamam.
Kerim.
Tamam.
Kerim öldürecekler bizi burada, öldürecekler.
Sakin ol, sakin ol. Gel bakalım, gel otur şöyle hadi. Tamam, gel, gel bakalım. Gel otur bakalım şöyle.
Öldürecekler bizi burada Kerim. Seni öldürecekler. Beni. Cümlemizi öldürecekler, cümlemizi.
Hayır bir tanem, hayır öyle bir şey olmayacak. Bak, tatile gelmişiz tamam mı biz seninle? Böyle küçücük, incir çekirdeğini doldurmayacak bir sorunumuz varmış. Onu böyle ateş başında konuşmaya gelmişiz. Hatta, hatta birazdan dışarı çıkıp yürüyüş yapacakmışız. Tamam mı?
Ya var ya. Ya Hüseyin abi var ya benim can arkadaşım ya. Kral arkadaş. Kreuzberg'den. Bu var ya bu. Yüzyılın hacker'ı bu. Şunu tipe bak şunu. Steve Jobs'a benzemiyor mu? <laughs> Bu var ya. Steve Jobs ya bu. <laughs> Sen var ya. Ya ben bunu görünce huzur oluyorum ya. Sanki böyle sanki ne istesem yapabilecek gibi.
Senin için bir daha parmağımı kıpırdatmam Mahir. Senin için yeniden yardım yapmam.
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Ayıp lan, misafir var.
Ayıp, asıl ayıp sana ayıp. Sen önce borcunu öde bana. Ödemiyor bana. Eskilerden beri borcu var bunun. Ödemiyor.
Lan oğlum sen niye böyle...
Ödesene oğlum.
Benim kaybedecek vaktim yok.
Yeter mi? Yok. Yok abi ben onu alayım. Bu, bu buna fazla, bu buna fazla. Bunun bir fiyatı var çünkü. Bunun bir fiyatı var bunun. Sen o fiyatı yükseltiyorsun şu an. Olmaz yani. Her işin bir fiyatı var. Buna bu kadar yeter. Şş, içinde benim borcum da var ha.
Yok.
Ağlıyorsun almıyorsun.
Ver.
Abi numarayı verirsek arkadaşım. Pardon abi ya ben bir an kendi şeyim zannettim. Al. Ulan.
Aa, e, ikisi de ölü.
Nasıl öyle lan?
Telefonlar kapalı, sinyal vermiyorlar.
Ulan telefonlar kapalı, sinyaller çekmiyorlar zaten. Onu biz de biliyoruz. Telefonlar çekmiyorlar zaten. Bunun için mi aldım o kadar parayı? Bak şuna iyi bak.
Tebrik ederim.
Neden?
Dalga geçme benimle, hiç havamda değilim.
Yok yok. İkinizi birden tebrik ederim.
Tekrar soruyorum Badeciğim, neden?
Ceylan'ı istemeye gelecekmişsiniz ya.
Hayda.
Aa, nereden çıktı bu?
Suliş söyledi.
Arda, beni kasabın oğluna vermesinler diye kendini ortalara mı attın?
Yok canım, ben kimseyi istemedim. Sülüş Hanım seni işletmiş herhalde.
Beni değil canım o. Söyledi.
Hocam?
Selam çocuklar.
Hocam ne oldu size böyle?
Ay yo yo bir şey yok, bir şey yok. Ee, düştüm. Ee, basit bir kaza işte. <laughs> Yollar biraz kaygandı da.
Hocam çok geçmiş olsun da yani dinlenseydiniz keşke, bu halde gelinir mi?
Hocam kırık mı kolunuz?
Ay yo yo değil değil. Ee, sadece burkuldu biraz. Ee, biz şimdi şey yapalım. Ee, ödevlerinizi alayım ben önce.
Hocam bu sizin.
Ne bu?
Şey, abinizin borçları için. Ya avans gibi bir şey işte. Babam verdi. Ya hoca hanım sorunlarını halletsin dedi.
Şunu geri alır mısın Badeciğim? Ben hak etmediğim bir parayı alamam.
Ama hocam hakkınız. Yani avans. E daha çok ders çalıştıracaksınız bizi değil mi?
Ben bu kadar parayı beş yıl boyunca ders versem bile kazanamam Ardacığım. Babana çok teşekkür ettiğimi söyle ama alamam. Gerçekten alamam. Ee, evet hadi alayım ödevleri. Ee, size yalan söyledim çocuklar. Problem abim değil. Eski kocam.
O mu yaptı size bunları hocam?
Kumar oynuyor. Sonra da gelip benden para istiyor. A- Alamayınca da.
Ay.
Hocam ben onun adını adresini bir alayım da buraya.
Yo yo lütfen. Siz çok iyisiniz çocuklar. Ama lütfen bu işe karışmayın lütfen. Tamam mı? Hadi ama ödevlerinizi verin artık. Daha kaç kere söyleyeceğim. Hadi.